Bayu.
Bayu.
Bayhu?
Bayu neredesin? O burada değil.
Ben de dedim ki martıları mı inceliyorsun? Bence kulağa çok sıkıcı geliyor.
Aa, Lancu'nun telefonuna bakmayacağı tuttu.
İlk defa sürekli dikkat dağıtan cihazına bakmasına ihtiyacımız oldu ve nedense bir türlü açmıyor.
Ne gün ama! Şahsen formumun zirvesinde olduğumu söylemeliyim. Bir parça buldum. Jade'i atlattım ve bir tane Canikon yakaladım. Ne örnek ama! Yakında koleksiyonumun yıldızı sen olacaksın güzelim. Bence bu kafesi biraz geliştirmek gerekebilir.
Ben de eşek sende kalabilir dedim.
Aa, gitsem iyi olur.
Ama Theo bitirmek üzere.
Evde küçük bir sorunla uğraşıyorum. Theo'ya üzgün olduğumu söyle.
Süren bu kadar. Teşekkürler. Duydun mu? Başardım. Belce nerede?
Evdeki soruna gitmek zorunda kaldı.
Çok gergindim. Ona teşekkür etmek istiyorum. İkinize de. Ayrıca kazanın üzerine kustuğum için üzgünüm.
Bundan bir daha asla bahsetmeyelim.
Burası Bayu'yu son gördüğümüz yer.
Bütün bölgeyi aramalıyız. Metal ton balığı kutusu olan var mı?
Benim yanımda yok. Hayır.
Kötü oldu. Ton balığını çok seviyor.
Bayhu!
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 Belki de kaybolmuştur.
Öyle ya da siyah kaplan onu yakaladı.
Ne? Siyah kaplanın gittiğini gördük. Ayrıca onu zapt edemez. Bayhu çok güçlü. Değil mi? Of, tamam. Panik yapma. Ama ya siyah kaplan onu yakaladıysa? Onu bulmanın bir yolu olmalı. Aha! Hemen Jade'e dönüşeceğim. Bayhu da zırhıma ışınlanacak. Canikonlar, birleşin. İmkansız. Nerede o?
Bunu bilmiyorum ama iyi bir yerde değil.
Oh, sinirlenince çok güzel oluyorsun. Hayır! Koleksiyonum! Seni sefil canavar! Artık bana sorun çıkaramazsın. Ah, ne dağınıklık ama bunu temizlemem gerekiyor.
Bayhu'yu nasıl kaybederim? Sanırım birilerinin sürekli eleştirileri dikkatimi dağıttı.
Benim eleştirilerimin sebebi sürekli dikkatinin dağılması.
Yeter. Tartışmanız sadece sorunlara neden oluyor.
Ben bir şey buldum, buraya gelin. Mücadele izleri, bakın pati izleri ama bu izler insana ait.
Bu izler yüksek topuklu ayakkabıların. Siyah kaplan bunları giyiyor.
İşte Bayhu'nun bir tutam tüyü.
Yani sizce Bayhu kaçırıldı mı? Uf, bu benim hatam.
Ben de sorumluluk taşıyorum. Anlaşmazlıklarımızda asıl neyin önemli olduğunu gözden kaçırdık.
Aa, Tahterevalli'deki balina ve hamster asla aynı bakış açısına sahip olmaz.
Çok haklısın Çinlon. Şimdi Bayhu'yu bulmak için birlikte çalışalım. Sadece başka bir ipucu lazım.
Aa, bu pençe izlerini nerede görsem tanırım. Bize işaretler bırakmış.
Zuçue. Anka Alevi. X yer göstergesi. Bayhu. Seni buradan çıkaracağız. Peki bu kafesi nasıl açacağım?
Harika. Sanki yapacak daha iyi bir işim yokmuş gibi. Hmm.
Sürpriz.
Jade Armor. Oh, seni küçük.
Sanırım sürprizleri sevmiyorsun.
Ha! Ha!
Ah!
Ha!
Ah! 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 Ha!
Ne?
Demek kürelerini bu şekilde çalıştırıyor. Çinlon. Buz nefesi. Ha! Teşekkürler. Kendim dışarı çıkarım. Ah, bu çalışmıyor.
Vazgeçmeye hazır mısın? Kazanmanın hiçbir yolu yok çünkü.
Yakala.
Ne?
Görünüşe göre sen hiç skor tutmuyorsun. Çünkü asıl ben kazanıyorum.
Fena değil. Ama değerli küçük Canikon'un olmadan yeterince iyi değilsin.
Hayır. Bayhu.
Ve onu bu olmadan serbest bırakamazsın.
Bir parça? Senin nasıl bir parçan olabilir? O hafıza kaybı gayzerine sen neden olmadın. Sadece şansın yaver gitti.
Ve şansım o zamandan beri durmadı. Yakında koleksiyonuma bir değil dört tane Canikon ekleyeceğim gibi görünüyor.
Ha!
Hafızanı silmeden önce söyle bana, gizli inimi nasıl buldun?
Süper kolay buldum. İnternette dünyanın en kötü insanı diye arattım. Hemen çıkıverdi.
Unutmaya ne dersin peki? Ha, şimdi kim gülüyor? Iı.
Bilmiyorum. Kim?
Ben. Retorik soruydu. Ha, doğru. Hafızanı kaybettin. Bu şeye bayıldım.
Jade!
Biziz.
İyi misin?
Aa, çok güzel bir kedicik. Sizin mi?
Evet. <laughs> En harika gün.
Sen nesin? Bir gecko mu?
Ah, ben bir ejderhayım. Shenwu, bir şeyler yap.
Hmm. Duçe, siyah kaplanın dikkatini dağıt. Çinlon, beni kenardan yere indir. Jade, parçanın gücüne diren.
Bir şeyle savaşmalıyım. Hatırlayamıyorum ama.
Sen Jade Armor'sın. Sen Jade'sin.
Bu sesi tanıyorum ama nereden? Hatırlamam gerekiyor.
<laughs> Sanırım sallamak istediğiniz şey beyaz bayraklı evcil hayvanları.
Jade, yakala.
Shenwu. Ben... Ben Jade Armor'ım.
Ah, sen ısrarcı küçük bir çekirgesin değil mi?
Artık oyun yok siyah kaplan. Bırak o parçayı.
Geldi al.
Ah! Ah!
Ah!
Ah!
Hayır! Az sonra değerli canikonlarının takip edecekleri bir Jade Armor olmayacak.
Ah! Ah!
Ama merak etme, ben onlarla ilgileneceğim. Ne? Hayır!
Shenwu, kasırga.
Hayır!
Bu onu tutacaktır.
Ya etkisi geçerse?
Olabilir ama o zamana kadar burada kalabilir. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığa. <laughs> Hadi eve gidelim.
Flash haber, hafızam döndü. Bu akşam özel haberim. Benteng'in yeni anıtı. Bir anıt çeşmesinin bir şehrin anılarını neredeyse silip süpürdüğü gün.
Tamam. Kim Donyo ister? Shenwu?
Donyo mu? Adı kısaltmadan oluşan şeyler konusunda şüpheliyim.
Neyin kısaltması olduğunu sanıyorsun? Donuk yo mu? Ah, espri bulamadım.
Komedi kariyerine bir akşamlığına mola ver. Harika iş çıkardın.
Bitirmeden ayrıldığım için üzgünüm. Sanırım pek iyi bir arkadaş değilim ben.
Bana ve Bayhu'ya göre harika bir arkadaşsın bence. İkimiz için de geldin.
Hmm, hmm. Donyo bin yıldır yediğim en lezzetli yiyecekmiş. Hayır, iki bin.
<laughs> Değil mi? Anahtarı kek parçaları.
Bence badem parçaları daha iyi.
Kek parçaları.
Badem parçaları.
Hey, artık tartışmak yok.
Üzgünüm.
Özür dilerim.
Böyle daha iyi. Şimdi hangi filmi izleyeceğiz?
Belgesel izleyelim.
Komedi filmi. Ya komedi.
Belgesel.
Komedi.
Belgesel.
Komedi.